Madde Madde Anayasa. Programımızın bu bölümünde Avukat Gülten Kaya, Anayasanın temel hak ve hürriyetlerin kullanılmasının durdurulması başlıklı 15. maddesini anlatacak.
Anayasanın 13. maddesinde olağan dönemlerde, yani OHAL ilan edilmemiş olan dönemlerde temel hak ve hürriyetlerin nasıl sınırlandırılacağını, hangi şartlar altında sınırlandırılacağını konuşmuştuk. Madde 15'te ise olağanüstü dönemlerde temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılmasına ilişkin olarak konuşacağız. Hukukun üstünlüğünü benimsemiş olan ülkelerde olağan dönemlerde olduğu gibi olağanüstü dönemlerde de bir takım kuralların bulunması ve bu kurallara uyulması gerekiyor. Temel hak ve hürriyetler olağanüstü dönemlerde sınırsız bir şekilde durdurulamaz. Keyfiyet hiçbir zaman hukuk devletiyle bağdaşmaz zaten. Olağanüstü dönemlerde de olağan dönemler gibi anayasada yer almazsa OHAL durumunda ne yapılacağı tam olarak bilinemeyeceğinden hukuksuz durumlarla karşılaşılabilir. Bunun önlenmesi için OHAL durumuna ilişkin olarak düzenlemeler yapılıyor. Temel hak ve hürriyetlerin sürekli olarak devamının sağlanabilmesi için bazı hakların bazı dönemlerde kullanılmasının durdurulması gerekliliği ortaya çıkabiliyor. Madde 13'te düzenlenen sınırlandırma, hakkın özüne dokunulmadan kullanımının kısıtlanması iken, madde 15'te hakkın kullanımının bir süreliğine tamamen durdurulması söz konusu olur. Bu elbette ilelebet değil, geçici bir durumdur. Bir nevi bu hakların bir süreliğine askıya alındığını düşünebiliriz biz. Olağanüstü hal dediğimiz durumların neler olduğu kanunda açıkça sıralanmış değil. Bunun sebebi OHAL'in devletin normal dönemde yürüttüğü politikalarla üstesinden gelemediği bir takım durumlarda ortaya çıkmasıdır. Olağanüstü durumun olağan duruma tekrar döndürülebilmesi için buna uygun bir yönetime geçiliyor. Kişilerin hakları durdurulabilir, yönetimde yetkiler artar vesaire. Temel hak ve hürriyetlerin kullanılmasının durdurulması başlıklı Anayasanın 15. maddesinin 1. fıkrasında da savaş, seferberlik veya olağanüstü hallerde milletler arası hukuktan doğan yükümlülükler ihlal edilmemek kaydıyla durumun gerektirdiği ölçüde temel hak ve hürriyetlerin kullanılması kısmen veya tamamen durdurulabilir veya bunlar için anayasada öngörülen güvencelere aykırı tedbirler alınabilir diyor. Yani savaş, seferberlik durumu, tehlikeli salgın hastalıklar, doğal afet, ekonomik bunalım gibi sebeplerle OHAL durumundan ve madde 15'in uygulama alanı bulmasından bahsedebiliriz. Temel hak ve hürriyetlerin kullanılması kısmen veya tamamen durdurulurken milletler arası hukuktan doğan yükümlülükler ihlal edilmeden durdurulmak zorundadır. Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelere aykırı bir uygulama yapılamaz yani.
Burada ilk akla gelen Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi tabii ki. Temel hak ve hürriyetlerin belirli koşul ve şartlarda durdurulabileceğini ve sözleşmenin getirmiş olduğu güvencelere aykırı tedbirler alınabileceğini çok benzer bir şekilde, hatta hemen hemen aynı denebilecek bir şekilde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi de söylüyor. Bu yüzden anayasamıza uygun şekilde temel hakların kullanılması durdurulmuşsa Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ihlal edilmediği açık olacaktır. Madde metninde temel hak ve hürriyetler için anayasada öngörülen güvencelere aykırı tedbirler alınabileceği söyleniyor bir de. Anayasada öngörülen bu güvenceler nelerdir? Örneğin hakim kararı olmadıkça haberleşmenin engellenememesi, hakim kararı olmadıkça konut dokunulmazlığının ihlal edilememesi, seyahat hürriyetinin suç işlenmesini önlemek maksadıyla sınırlandırılabilmesi gibi. Temel hak ve hürriyetler olağan dönemde anayasada belirtilen sebepler dışında sınırlandırılması mümkün değil. Fakat OHAL döneminde anayasanın öngördüğü bu güvencelere aykırı şekilde önlemler alınabilir. Yani hakim kararı olmasa dahi haberleşme engellenebilir. Suç işlemesini önlemek amacı dışında da seyahat özgürlüğü kısıtlanabilir. Maddenin gerekçesinde de temel hak ve hürriyetlerin durdurulmasına ilişkin olarak olağanüstü durumlarda menfaatlerin tartılması ve ağır gelenin tercih edilmesi teorisinin bir sonucu olduğu belirtilmiş. Madde metninde de durumun gerektiği ölçüde cümlesi yine ölçülülük ilkesine işaret ediyor. Ölçülülük ilkesi neydi? Bir sınırlandırmanın, bir durdurmanın bu ölçülü olabilmesi için başvurulan araç sınırlama amacının gerçekleştirilmesine uygun olmalı. Araç ve amaç ölçüsüz bir oran içinde bulunmamalı ve söz konusu araç sınırlama amacı açısından da zorunlu olmalı. Maddenin ikinci fıkrasında birinci fıkrada belirlenen durumlarda da savaş hukukuna uygun fiiller sonucu meydana gelen ölümler dışında kişinin yaşama hakkına, maddi ve manevi varlığının bütünlüğüne dokunulamaz. Kimse din, vicdan, düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz ve bunlardan dolayı suçlanamaz. Suç ve cezalar geçmişe yürütülemez. Suçluluğu mahkeme kararı ile saptanıncaya kadar kimse suçlu sayılamaz denilmektedir. Bu fıkrada olağanüstü hallerde bile dokunulamayacak olan bir takım haklardan bahsederek bir çekirdek alan belirlenmiş. Bu çekirdek alan içerisinde bulunan haklar olağanüstü dönemlerde dahi hiçbir şekilde ve hiçbir şartta ihlal edilemeyecek, dokunulamayacak olan haklardır. Bu şekilde de keyfi uygulamaların önüne geçilmeye çalışılmıştır. Yaşama hakkı en temel insan hakkıdır. Diğer tüm hakların kullanımı ve varlığı yaşama hakkının varlığına bağlıdır. Bu açıdan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde yaşama hakkı hakların sert çekirdeği olarak kabul edilmektedir. Öyle ki Türk Ceza Kanunu'nda da intihar suç olarak düzenlenmemişken kişileri intihara yönlendirme bir suç olarak düzenlenmiştir. Kişinin bedeni üzerinde mutlak surette tasarrufta bulunabilme hakkı bulunmadığından kişinin kendisine karşı işlenebilecek suçlara karşı önceden izin vermesi de söz konusu olamaz.
Bu sebeple yaşama hakkı yalnızca üçüncü kişilere karşı değil, kişinin kendisine karşı da korunmasını da kapsıyor. Bu sebeple savaş hukukuna uygun fiiller sonucunda meydana gelen ölümler hariç kişinin yaşama hakkına olağanüstü hal durumunda da dokunulamaz. Yine herkes maddi ve manevi varlığını koruma hakkına sahiptir. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi tutulamaz. Kimseye işkence ve eziyet yapılamaz. Kimse insan haysiyetiyle bağdaşmayan bir cezaya veya herhangi bir muameleye tabi tutulamaz. Bu maddede de temel hak ve hürriyetlerin kullanılması durdurulurken bu şartlara uyulması gerektiği belirtilmiş. Düşünce, din ve vicdan özgürlüğü ve güvencesi olağanüstü hallerde dahi dokunulmayacak çekirdek alana dahil edilmiş. Herkes düşünce, vicdan ve din özgürlüğüne sahiptir. Bu hak, din ve inanç değiştirme özgürlüğünü de, dinini veya inancını açıklama özgürlüğünü de kapsıyor zaten. Kimse düşüncesi ve kanaatini açıklamaya zorlanamaz ve yine düşünce ve kanaatinden ötürü kınanamaz ve suçlanamaz. Hiç kimse zorla, güç kullanarak yahut tehdit edilerek başkalarını dini, siyasi, sosyal, felsefi inanç veya düşüncelerini açıklamaya veya değiştirmeye zorlayamaz. Bütün bu hakları zaten yeri geldiğinde detaylı şekilde göreceğiz fakat şu an OHAL halinde bile kimsenin din ve vicdan, düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamayacağını ve bunlardan dolayı suçlanamayacağını bilmemiz yeterli. Dikkat ederseniz bu anayasa madde 15'te ibadet hürriyeti sayılmamış. OHAL durumunda ibadet hürriyetinin sınırlandırılmasında bir sakınca bulunmuyor. Ceza yargılamasının amacı hiçbir kuşkuya yer bırakmadan maddi gerçeğe ulaşmaktır. Ancak ceza yargılamasında maddi gerçek ne pahasına olursa olsun düşüncesiyle değil, hukuk kurallarına uygun olarak insan hakları ihlal edilmeden gerçekleştirilmesi gerekiyor. Ceza hukukunun önemli ilkelerinden sayılan suçta kanunilik ilkesi, bireyin özgürlüğünün sınırlarını önceden bilmesi gerektiğiyle ilgili. Bu ilke, kişilerin davranışlarını buna göre düzenleme olanağını vermesi yönünden bir güvence sağlıyor. Kanunsuz suç olmaz kuralı ihlal edildiğinde bireyler işlemeyi düşündükleri fiilleri daha sonraki bir yasanın suç haline getirmesi olasılığı karşısında yapmaktan çekinmesi ve dolayısıyla hareketlerinde özgür olamaması durumunu ortaya çıkarır. Yeni yasayla cezaların artırılması durumunda da yine aynı problem söz konusu olur. Bu yüzden ceza hukukundaki kanunilik ilkesi yalnız suçun işlendiği zaman yürürlükte bulunan yasa hükümlerinin uygulanmasını gerektirir. Geçmişe yürüme yasağı, işlendiği zaman cezalandırılmayan bir fiilin yeni çıkarılan bir kanunla geçmişe etkili olarak cezalandırılamayacağını, aynı şekilde işlendiği zamanın kanununa göre cezalandırılabilir bir eylem için de daha ağır bir ceza türü, örneğin adli para cezası yerine hapis cezası öngören bir kanunun geçmişe etkili olarak uygulanamayacağını ifade eder. Geçmişe yürüme yasağı suçun tüm unsurları, objektif cezalandırılabilme şartları, ceza ve sonuçları bakımından da geçerlidir zaten. Masumiyet karinesi dediğimiz şey ise bir suçtan dolayı kovuşturulan kişinin suçluluğu mahkeme kararıyla sabit olmadıkça suçlu sayılamamasını ifade eder.
Suçsuzluk karinesi, sanığa mahkemelerin tarafsızlığı garantisini veren ve onun kusuru ispat edilmeden önce suçlu gibi muamele görmesini önleyen bir dokunulmaz haktır. İşte madde 15'te de belirtilen temel hak ve hürriyetlerin kullanımının bir süreliğine kısmen veya tamamen durdurulması durumunda ceza hukukunun temelini oluşturan, adil yargılanma hakkının temelini oluşturan bu ilkelere aykırı hareket edilemeyeceğini anlıyoruz.